Maşallah.
Ha.
Ha sen ismini bilmiyorsun öyleyse zaten kurt kafa.
İsmini bilmiyordu.
Ben kurt kafa diye ben
İsmi Kurt.
İsmi öyle zaten onun. Ben
İsmi Kurt Kafa.
Aa, yok
de ismini biliyor zannettim
<laughs>
ya.
videoda.
Yok yok yok.
Ya bakın şuraya bir bakın abi. Kurt. Tamamıyla kurt.
Aynen.
Şuraya al abi. Şöyle al. Kurt işte.
Değil mi abi? <laughs>
Yani bunu şu kuyruğunu sayma abi. Şöyle dursun. Kurt işte.
Evet. Ama yerli köpek de kuyruk saracak abi ben.
Bir de bakın sert köpeğin ne ya? Bakın bilmiyorum biliyor musunuz? Şu kuyruktan şuradan tuttuğun zaman şu var ya işte.
Kuyruk sokumu. Parmağa takılacak.
Heh.
Doğru diyorsun.
Abi bu köpek sert olur. Niye biliyor musunuz? Sonu var ya parmağı bırakmayacak abi.
He.
Parmağı bırakmayacak. Oğlum tamam. Tamam, tamam, tamam. Yani şimdi iyi de siz soyacağım böyle siz cana yakınsınız böyle.
Ben kızlar
İşte o soy işte ha. O soy, he, o kurt dişin soyundan abi.
Değil mi? Ha, hay maşallah maşallah. Tamam oğlum, tamam oğlum, tamam oğlum benim. Tamam oğlum. Tamam oğlum benim. Abi.
Kıskandın mı?
Neyse çok çevik olacak bu ya.
Abi sen ne diyorsun ya? Bu var ya biraz daha büyüyecek o.
Çok seri olacak. Bu biraz daha şöyle bir 5-10 santim olmaz bu. Fazla olmaz da.
3-5 santim, 3 santim de atar abi.
Heh.
3-4 santim.
Atar biraz daha atar. Şey olacak bu bak göreceksiniz iri açacak.
Hoca sen attın mı şeyi?
Enine büyüyecek bu.
İnternet yok burada.
Ya hocam şu telefonu bir hayrınıza bir takın ya.
He şey Taner bir baksana.
<laughs> Dur oğlum tamam tamam.
Fazlıcan ne yapıyorsun kızım?
Tamam yavrum. Aa, bak beyaz daha yavru.
Kapa kapa.
Şöyle bak.
Dur örteyim dur.
Kamerayı ben tutayım mı?
Ne?
Telefonu.
Gancan ablanla aran nasıl? Ono. Olo. Oğlum ne yumruk atıyor lan? <laughs> Ay dur lan dur. Oy.
Telefonu. Harbiden bir gel.
<laughs>
Gel. Abim yanına.
Hoca.
Efendim abi.
Haydi gidelim.
Hadi gidelim o zaman.
Ya arkadaşlar sizin bu memlekette ceza mı verirler böyle aç bekletmeye?
Abi şey he gidi şey yapalım. He, yemek.
Ne gibi abi?
Kaçışık abi.
Şimdi gider yeriz.
Ben sana bir şey diyeyim mi?
Acele oynamaz diye bir söz var.
Çok güzel söylüyorsun. Ben sabahtan beri sanayideyim, ben yeni geldim.
Yalan söylemiyorum.
Şimdi ben sipariş edeceğim abi, gelecek.
Üstadım birlikte gidelim ben ısmarlayayım.
Haydi gidelim haydi.
Sıkıntı yok.
Haydi gidelim Avcı'ya ya.
Yok abi yok yok.
Gidelim Avcı'da yiyelim haydi.
Tamam hadi hadi. Hadi.
Tam vurma oğlum.
Taç çocuk hadi Fazlıcan atla hadi.
Abi şu bunu unutmayalım. Bu yaman olacak abi.
Evet.
Bu ne yapacak biliyor musun? Sonunda açacak. Yandan açacak bu. Kafa büyüyecek bunun.
Maşallah.
Biraz daha büyür bunun kafa. Boydan almaz ama ene verir bu. Verecek de yani. Bu sert bir şey.
Hadi oğlum hadi gidiyoruz hadi.
Bak burun kısmını gördünüz mü? O benim senin oradaki bana saran var diye bir sevilen.
Evet. Evet evet.
Onun burnuyla bunun burnu çok farklı bak.
Hoca sen dön oradan dön de ben sana telefonu.
Tamam baba tamam.
Anne bu yavru köpek.
Hadi gidiyoruz.